Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çılgın Profesör iki versiyonunu çekiyorum. Bugün ne yapacağız diyeceğiz. Aa, ayağımı sıkıştırdım, Allah kahretsin. Çok büyük bir uğursuzluk oldu. Şu anda ayağım sıkıştı. Neyse, sizler için videoyu kesmiyorum. Kendimi gene feda ediyorum. Gene sizler için video yarım kalmasın diye. Aa, çok kötü acıyor. Evet, biraz kanamış. Evet, neyse, Çılgın Profesör iki. Yani bugün ne yapacağız arkadaşlar? Canım yanıyor da neyse, çaktırmayın. Yüzüm hala gülüyor, bakın, happy. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey göstereceğim. Bu belki de hepinizin gerçekten ihtiyacı olabileceği bir şey de olabilir, olmayabilir. Mesela sen Türkiye'den yurt dışına seyahat yapıyorsan seni çok güzel kurtaracak bir fikir. Belki de bu hep var olan bir şeydi ama birçoğunuz bunu bilmiyor. Bu tanıtacağım bir program bütün hepinizin telefonlarına rahat bir şekilde ve bedava indirebileceğiniz bir program. Ve ben bunu gözüme girdi. Ve ben bunu sizler için araştırdım, buldum ve size gösteriyorum. Önce hatuncuğumun telefonunu aldım. Bunu açıyorum. Niye kendi telefonla yapamıyorum? Çünkü kamera çekiyor beni şu anda. Evet. Buradan bu telefon nasıl açılıyormuş? Evet. Şimdi buradan telefondan programın adı çok basit. Ha, bulduk. Programın ismi Google Çeviri. Yani tipi buna benziyor. Bakın. Şöyle gördünüz mü? Çeviri yazıyor. Yani App Store'ye çeviri yazarsanız şöyle yarısı mavi yarısı beyaz yuvarlak bir şey. Bunu indirin telefonunuza. Bu hayat kurtaracak. Yani belki sen şu anda Antalya'da bir sahilde uzanırken yanına bir fıstık gibi bir çikolata gelebilir. Ya da bir sarı muhallebi gelebilir. Ve sen ne yapacaksın o anda? One minute diyeceksin. Programımı önce bir açayım. Eğer dil bilmiyorsan. Mesela ben Almanca bilmiyorum ama bunu da deneyimini yapacağız. <clears throat> Şimdi ee, önce Almancadan deneyelim. Böyle ayarlıyoruz. Türkçe ve Almanca, tamam mı? Burada sohbet yazıyor. Şu tam şu ortada. Sohbete bastığın zaman şimdi ben Türkçe konuşacağım. Benim ne demek istediğimi Almanca ona söyleyecek.
Birlikte Cinebench ergometresi.
Susar mısın? Sana demedim. Şimdi başlıyoruz.
Oo, merhaba çikolata kız. Nasılsın bakalım? Bugün neler yaptın?
Oh, oh, hallo Schokoladenmädchen, wie geht es dir? Mal sehen, was du heute gemacht hast.
Evet. Bunu kıza söyledi. O anda kız konuşacağı zaman da ne yapacak? Aynen şöyle yapacak. Sen diyeceksin ki one minute diyeceksin. Burada Deutsch yazıyor. Deutsch'a böyle basacak kız. Hallo, wie geht's du diyecek sana.
Merhaba Excel, nasıl gidiyor?
Yani ben orayı Almanca ile Türkçe söylediğim için orayı tam algılayamadım. Baştan söylüyorum. Hallo, wie geht's du? Wie heißt du?
Merhaba, nasılsın, adın ne?
Evet, bu kadar Almancam var. Merhaba, nasılsın ve wie heißt du dedim. Adın ne? Tam çeviriyor. Şimdi benim konuşabileceğim dile geçelim. Hollandaca. Hemen başlıyoruz. Önce dil ayarı yapıyoruz. Buradan Hollandacayı seçiyoruz. Flemenk. Şimdi önce Türkçe konuşuyoruz. Merhaba, nasılsın? Bugün neler yapacaksın?
Hallo, hoe gaat het? Wat ga je doen vandaag?
Dedi. Bunun üzerine kız sana ne diyecek? Hallo, alles gut? Wat doen jij vandaag?
Merhaba, nasılsın? Bugün ne yapıyorsun?
Dedi. Kız dedi bak. Mesela bir Suriyeli mi tavlamak istiyorsun arkadaşım? Ya da ne bileyim, niye hep bir kız tavlıyoruz ki? Veya iş, iş konuşması yapacaksın ya da ne bileyim. Karşına bir Arap Emirliği çıktı diyelim. Hemen diyeceksin ki one minute emir diyoruz. Arapçaya ayarladık. Merhaba, nasılsın? Bugün ne iş yapmak istersin?
مرحبا، كيف حالك؟ ما العمل الذي تود القيام به اليوم؟
Dedi. Arapça bilmediğim için sizlere şöyle göstereceğim. La havle ve la ve kuvvet illa billahil azim
Allah'tan başka hiçbir güç ve kuvvet yoktur.
dedi. Veya bir başka dile geçelim. Hemen bakıyoruz. One minute'cü. Ee, Rus mu tavlamak istersin? Bakalım. Gerçi burada dünyanın bütün dilleri var arkadaşlar. Ee, Rusça neredeymiş? Belki aranızda Rusça bilen biri vardır. Şimdi. Ah, yanlış yazdık. Somalice'yi seçtik yanlışlıkla. Rusçayı seçecektik. Evet. Sohbet diyoruz. Merhaba. Nasılsın? Bu akşam ne yapacaksın?
Привет, как дела?
Bu akşam ne yapacaksın? İşin yoksa bana gelsene.
Что вы будете делать сегодня вечером? Если у тебя нет работы, приходи ко мне.
De, siz diyebilirsiniz yani bunu. Ee, Rusça bilmiyorum. Ee, ne yapalım? Başka dil seçelim. Mesela hmm, Kürtçe diyebiliriz mesela. Ülkemizde çok Kürt var. Evet. De bunun senin için Kürtçe konuşma gelişi kullanılmıyor diyor. Ee, bunu seçemedim. Bu kaydolmamış programa. Başka bir dil seçelim. Bunun sohbetini yaptırmadı. Ee, hangi dil konuşacak acaba? Dur bakalım. Fransızca. Heh, bulduk. Fransızca konuşalım. Bu akşam ne yapacaksın fıstık? Nereye gitmek istersin?
Qu'est-ce que tu vas faire ce soir, Cacahuète? Où veux-tu aller?
Fransızca'da böyle kulaktan kulağa duyduğum bir iki kelime vardı. Onlara dinleyeceğiz. Oui, s'il vous plaît.
Evet lütfen.
Bakın. Evet lütfen dedi. Doğru bildi. Yani gerçekten kusursuz çalışan bir program. Benim çok hoşuma gitti. Yani bizim iş yerinde bazen böyle Polonlar var, Litvanyalılar var. Onlarla böyle güzel sohbet etmek istediğim zaman e, İngilizcem de kötü olduğu için onlarla bu şekilde çok güzel uzun uzun sohbetler edebiliyorum. Bunu sizler de deneyebilirsiniz. Mesela İngilizce deneyelim bak. İngilizce dedik, aklımıza geldi. Onu da deneyelim. Şu aranızda eminim yüzde sekseniniz güzel İngilizce biliyorsunuzdur.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Bir de İngilizce testi yapalım buna. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım kardeşlerim. Çılgın Profesör kanalına takip etmeyi unutmayın. Serimiz üçü bekleyin.
Evet. Bu akşam işin yoksa bana bir uğrasana. Sonra bir şeyler içer dışarı çıkarız.
If you're not busy tonight, give me a call. Then we'll go out for a drink.
Evet. Güzel konuştu. Biz konuşalım. My name is Miraç. What is your name? How old are you? What are you going to do?
Benim adım Miraç. Adın ne? Kaç yaşındasın?
Ekleyelim. What are you going to do?
Ne yapacaksın?
Ee, simple little bit.
Basit biraz.
Gibi, gibi, gibi. Maybe I go to working.
Belki işe giderim.
Güzel çeviriyor. Benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar mutlaka her insanın telefonunda olabilecek bir hayat kurtarıcıdır bu. Çılgın profesörünüze güvenin. Einstein'ın torunu çılgın profesörle hiçbir zaman yolda kalmayacaksınız. Gene gözüme girdi. Evet. Hiçbir zaman benimle yolda kalmayacaksınız. Sizleri hayat kurtaran bilgileri aşmaya ve aşılamaya devam edeceğim. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmuyorsunuz. Görüyorum bak. Zaten ağzınızı burnunuzu dalacağım. Şöyle çekme tokat girişeceğim hepinize. İzliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Delendirmeyin beni. Delendirmeyin artık beni. Abone olun. Hepinizi ciğerim kadar çok seviyorum. Canım benim, böbreklerim, dalaklarım. Çılgın Profesör videosuna yakışır bir kapanış yapıyoruz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Üçüncü versiyonu bekleyin. Hayat kurtaran bilgilerle karşınızda olacağım.